İnsanlar nasıl kazıklanmadan <laughs> alabiliyorlar diye.
Belki kazıklanıyorlardır abi.
<laughs> Belki.
Mesela anlık bir şeyler gönderiyorsunuz ya, tek açımlık fotoğraf.
Ne gönderiyorsun? Ha, pardon.
LinkedIn Türkiye'de kariyer gelişimi için en iyi 15 şirketi belirledi.
Takip etmek istemiyorsanız Soner şuraya koymaz. <laughs>
<laughs> Ben bir şey söyleyeceğim.
Yani
Ne istediğinizi de koymadım.
Herkese merhaba, ben Çağrı.
Ben Ülkem.
Ben Ömür.
Gündemden meseleleri bize göre yorumladığımız programımıza hoş geldiniz. Kamera arkasında Meylin ve Soner var.
Merhabalar.
Merhaba.
Bugünün konuları ne olacak hiçbir fikrimiz yok. Geçen haftayı atlamıştık ama bizim yerimize zaten 23 Nisan'da Ali, ondan sonra Mehmet bir de Deniz yaptılar.
Evet.
Kamera arkasında Soner ve babası vardı. <laughs>
Babam mı vardı?
Çağrı ben.
<laughs>
Ali öyle diyordu ya. <laughs> O yüzden ilk soruyu çektim ve diyor ki içerik üreticileri için yeni LinkedIn geliştirildi.
<laughs> Aynen öyle diye bir nostaljik giriş yapsa.
<laughs> Aynen öyle.
Aynen öyle.
<laughs>
<laughs> Sosyal medyada içerik üreticiliği yapanlar için LinkedIn benzeri bir platform geliştirildi. İsmi de Creatorland.
Yaratıcılar ülkesi.
Evet.
Evet.
Bu uygulama influencerların işte birbiriyle bağlantı kurmasına, işbirlikleri yapmasına falan yardımcı olmak amacıyla tasarlanmış. Şimdi de yalnızca davet alan kullanıcılar platforma erişebiliyor bu şekilde.
Kim yapmış peki, tanınan bir isimler mi? Ya da şirket mi?
LinkedIn'in kendisi mi yapmış yoksa ayrı
Ya.
Yok, LinkedIn kendisi değil.
bir?
Sadece LinkedIn'a benzerliğiyle dikkat çektiği için bir haber değeri taşıyor.
Hiçbir fikrim yok ne konuşacağız.
Şöyle bir şey söyleyebilirim.
Yani
Ajans, influencer ajansları için kötü bir haber aslında bu. Normalde influencer ajansları markayla o işbirliği köprüsünü kuruyor ya. Şimdi onun yerine o platform onu yaparsa ajansa gerek kalmıyor. Onlar için üzücü bir durum ama markalar için iyi bir durum. Çünkü sen o ajans aracılığıyla o influencer'a ulaştığın zaman arada komisyon da veriyorsun. Yani influencer'ın normalde bir story bedeli 50 bin liraysa ajans onu sana söylemeden 20 bin lira kendi kar ediyor ve sana influencer'ın ücreti sanki 70 bin liraymış gibi sunuyor.
İyi para. Nereden baksan iyi para.
iyi para, bayağı iyi para.
Evet, influencer ajansçılığında iyi para var bu arada. O yüzden aslında hem marka için hem de influencer'ın kendisi için bir win-win durumu söz konusu ama ajanslar için kötü.
Buna benzer şeyler görmüştüm ama hiçbiri böyle sivrilip de çok yaygın olmadı. Belki şey tutar. TikTok'un kendi içinde böyle bir şey var.
TikTok Creator.
Nasıl?
Influencer'lar listeleniyor içeride. Sen de marka olarak gidip diyorsun ki işte ya teklif sen veriyorsun, şöyle bir içerik olacak, şu kadar para ödeyeceğim. Influencer'lar başvuruyor, bildiğim kadarıyla hiç denemedik. Ya da influencer'ların parasını zaten sen görüyorsun, ücretini, hangi kategoride ne yapıyorlar falan diye. Ona göre sen onlarla işbirliği teklif ediyorsun. Öyle bir şey yapıyorsun. Kendi içinde çözmüş yani TikTok.
Türkiye'de de geçerli mi bu?
Evet.
Var. Aynen. Ama çok kullanan yok. Bizde hala eski usul ajans aracılığıyla böyle şeyler çözülüyor.
Ajans, aynen.
Diğer konumuza devam edebiliriz.
Ömür.
Ben çekeyim yine karıştırayım. Evet, çok karıştırdım.
Bayağı.
Evet, yenilenmiş ikinci el pazara çıkıyor mu?
Resmi gazetede yayınlanan habere göre bilgisayar, modem, akıllı saat, oyun konsolları gibi bilimum elektronik eşya artık yenilenerek, yani daha önce kullanılmış olacak ama güya yenilenip.
Amazon'daki refurbished gibi bir şey herhalde.
Aynen öyle abi.
Evet.
Şu an bildiğimiz bu dijital perakende mağazaları var ya, orada artık sıfırların yanında göreceğiz bu tür malları.
Ben kuzenime öyle bir telefon almıştım. Sadece böyle iPhone ya da Android cihaz satan bir site var. Hatta bayağı büyüdüler galiba, reklamlarını falan da görüyorum. Ve işte ikinci el ürünü alıyorlar. Hem cihazı sıfırlıyorlar hem bakımını yapıyorlar. Ondan sonra kutulayıp satıyorlar.
Ya bu arada şeylerde de var bu.
Garantili bu arada.
Operatörlerde de var aslında bunu işte 3 operatör de yapıyor bir süredir.
Evet.
Yaygınlaşması bir yandan çok güzel çünkü birçok şey çöplüğe dönüyor ve kimse kullanmıyor falan.
Evet. Fiyat olarak da erişilebilir olur.
Evet.
Evet, bu aslında ekonomik olarak da bir <laughs> sıkıntı taşıdığından mı yaygınlaştı diye düşündük biz.
Büyük ihtimalle olabilir.
Tabii.
Yani bir devlet kararı olduğu için bir de
Yani çok tasarruftan değil de
Devlet kararı mı?
evet.
aslında. <laughs>
Ha.
Devlet kararı bayağı.
Yani.
Bildiğim bir istatistik söyleyeyim. Almak istediğim oyun konsolu biliyorsun sende de var. Bir ay içinde 5000 lira zam geldi şu an ona.
Evet.
5000 lira. Tam.
Ya Burger King'e bile 30 lira zam geldi bir ay içinde.
Yani zaten sıfır almak gibi bir imkan kalmayacak yakında bu tür malları. O yüzden
Evet, Mert de programlardan birinde şey demişti. Reklam tarafında zaten istatistikleri görüyorlar ya, son 1-2 yılda iPhone kullanıcı sayısı aşırı azaldı demişti.
Hı hı. Tabii.
O yüzden mecbur bir yol bulacağız.
siz ikinci el ürün tercih eder misiniz peki? Veya tercih ediyor musunuz alırken? Özellikle elektronik eşyalarda.
Ben etmiyorum ya genelde. Yani şu ana kadar etmiyordum. <laughs> Şu andan sonra mecbur kalabilirim. <laughs> Hiç sevmiyorum böyle çünkü şey böyle sıfır hissiyatı çok hoşuma <laughs> gidiyor. Bir şeyin kutusunu açmak, jelatinini sökmek falan.
Ya hissiyattan ziyade ben güvenemiyorum şahsen. Çünkü şey nasıl kullanıldı ya da işte atıyorum o an çalışıyordu bir daha çalışacak mı eve götürdüğümde falan gibi böyle endişelerim oluyor benim hep.
O da var. Ben çok kazıklanırım yani. <laughs>
Ama kullanmayı <laughs> ben kazıklanıyorum evet.
Satarken de kazıklanırım ben, alırken. <laughs> Ya Türkiye'de şey mesela çok yaygın ya, ikinci el araba tabii ki çok alınıp satılıyor. Ona bile çok, çok şaşırıyorum yani, insanlar nasıl kazıklanmadan <laughs> alabiliyorlar diye.
Ben kazıklanıyorlar abi.
<laughs> Belki.
<laughs> Buyurun Ülkem Hanım, lütfen.
Wow, niye bu kadar mesafe oldu aramda?
Artık ortaya koyuyoruz o yüzden. Önce itiyorduk şöyle.
Parmak izi oluyor değil mi?
YouTube'dan yeni düzenleme.
YouTube geçtiğimiz günlerde yaptığı bir duyuruyla yeme bozukluklarıyla ilgili videoları kaldırmaya karar vermiş. Ayrıca bu kiloya dayalı zorbalıkları içeren videolara da direkt engel koyacakmış. Ben de şey düşündüm. Ha, bu son zamanlardaki
Örnek verebilir misiniz? Yemek bozukluğuna dayalı video ne demek?
Bu ASMR videoları falan gibi mi?
Evet evet.
aslında yeme bozukluğu, obeziteyi teşvik
İnanılmaz obeziteyi aynen.
Teşvik eden.
eden ve aslında
Hmm. Oturup böyle yemek yiyorlar sürekli.
Yemek yiyorlar aynı.
biriyle video içerisinde şöyle yani kişisel bir şey de var.
Mukbang.
Ki video içerisinde yaptığın şaka, söylediğin söylem karşısındakinin kilosuyla alakalı işte bu modern tabirle body shaming ise buna da bir engel gelmesi gündemdeymiş bu düzenlemeyle birlikte.
Hı hı. İlginç.
Bu duyarlı kararı nasıl karşılıyorsunuz?
O zaman daha çok creator bundan etkilenecek.
Evet.
Adamın kategorisi o.
Evet.
Hı hı.
Sürekli onunla ilgili içerik üretiyor. O zaman üretemeyecek gibi bir şey geliyor.
Hayır ama şey ya amaç. İnsanlar hani onu yemek yerken görmesin, yani özenmesin amacı.
Özenmesin mi? Ha, o zaman mantıklı.
Yok aslında buna göre ya yeme bozuklukları derken birinin yemek yerken çektiği video değil ki bunu engelleyemez YouTube'un neredeyse bütün pazarı yemek yemek
Ben öyle anladım. Ha, ne o zaman?
Evet.
üzerinden dönüyor yani.
<laughs>
Evet.
Mevzu bu dedim ya, body shaming. Yani video içerisinde senin birisinin kilosuyla alakalı bir zorbalık yapmıyor olman lazım.
Ha.
Hmm.
Yani yemekle alakalı bir şey değil yani.
Ha.
Yemekle alakalı bir şey değil.
Değil.
Evet. Halbuki zaten zararlı beslenmenin belki de en yükselişte olmasının sebebi YouTube'un kendisi. Yani YouTube'un içerik üreticileri.
Ve işte şey de vardı. Ben de öyle bir şey duymuştum. Bir şey izlerken bir şey yiyince de doyma hissini falan daha geç algılıyorsun.
Evet.
Evet,
Evet.
Olabilir.
doğru.
Evet.
Aklın başka yerde olduğu için aa doymuşum falan.
Olabilir.
Ve işte biliyorsunuz Türkiye YouTube'unu çok özür dilerim hemen bitiriyorum. İşte bütün restoranı yedik. Üç Adana gömdük, üstüne yetmedi Urfa'yı da yedik falan. İskender yedik ama İskender'in kendisini biz onu da yeriz falan diye.
<laughs>
Tarzı bu videolar inanılmaz izleniyor yani.
Belki onu çok izleniyor.
Milyonlar izleniyor.
Belki onu kapaktan ayırt edebilirler.
Bence bu videoları da bu yasak kapsamına almalılar yani.
Aynen aynen. O görsel işte bir algoritması var ya, oradan bir süzgecinden geçirebilir.
Evet.
İkas'ın geçen bir videosu vardı. Yok iftara gittik. Yok bilmem ne kadar hesap ödedik.
Orada da bir hunharca bir pide yeme şekli var. Onu da çok yararlı karşılamadım.
Yasaklansın mı?
Ya body shaming'in bir de şey boyutu da var.
<laughs>
Belki onları da kapsıyor olabilir dediğiniz şey yemekten ziyade. TikTok'ta ben çok görüyorum. İşte obez insanlar işte bedenine göre kıyafet bul vesaire falan şeklinde vloglar işte şeyler çekiyorlar, içerikler çekiyorlar. Orada da hep yorumlara bakıyorum, insanlar ikiye ayrılıyor. Bazısı diyor ki işte ne güzel bir şey, vücudunda barışıksın, işte insanları ona yönlendiriyorsun, herkes kendiyle barışık olsun. Bir tarafta diyor ki obezite sağlıklı bir şey değil. Sen şu anda insanları bu tarz giyimin de kolay olduğunu anlatarak insanları obeziteye itiyorsun. Bu normalleştiriyorsun bunu diyorlar.
Evet, bence de çok ikilemli ve benim de kafamın karışık olduğu bir konu.
Evet, çok ikilemde olan bir konu aslında.
Yani günün sonunda ciddi anlamda şey, YouTube'un yaptığı önemli. Biraz da bence duyar kasmaya çok bağlantılı ama
Hı.
Evet, biraz duyar kültürüne bağlı kesinlikle.
bence yine aile eğitimi her zaman çok daha önemli.
Ben sessizce çektim bu arada.
Bence duyar kültürünün çok da bir zararı yok ya. Duyar kültürü iyi bir şey.
Kendi kendime okuyorum.
Çağrı abi bu arada yeni konuya geçti.
İnsanlar iyi insan olmak zorunda kalıyor.
<laughs> Kaybolan mesajlar artık kaybolmayacak.
Mesajlar kayboluyor muydu ki?
Dan dan dan.
<laughs> Kayboluyor muydu hakikaten mesajlar?
Şöyle mesajlar kayboluyor.
WhatsApp'ta şöyle seçiyorsun, bu kaybolmasın diyorsun, o mu?
Evet o.
Öyle bir şey yapabiliyor mu?
Bir saniye.
Artık öyle bir şey yapabiliyormuşuz. Ya benim mesela otomatik şey ayarlı WhatsApp'ta herkesle. Yeni bir konuşma başlayınca mesela yeni bir kişiyi rehberime ekledim, WhatsApp'ta konuşmaya başladık. O mesajlar 90 günün sonunda kayboluyor. Ama karşıdaki kişi bir tane mesaj var. Adres göndermişim mesela. Diyor ki bu mesaj kaybolmasın diye işaretliyor. WhatsApp bana da haber veriyor. Diyor ki karşıdaki bak bu mesajı tutacak diyor. Ben de tamam tutsun diyorum. O şekilde
Aa,
Aa, güzel
durabiliyor.
Aynen öyle.
özellik.
bizim teknolojiye
Yani karşılıklı bir
Bu yani.
olan yabancılığımız.
rıza varsa o mesajlar kaybolmuyor. Bir daha geri gelebiliyor. Ama işte kullanıcılar da diyor ki yani Zaten mesajın kaybolmasını istediğimiz için o moda geçiyoruz. İşte dünyanın en gereksiz güncellemesi falan diye bir başlık açıldı.
Ama bunu bence işte şeyle çözmüşler işte. Karşıya da bilgi veriyor tutabileceğine dair.
Peki ben reddedebiliyor muyum?
Reddedebiliyorsun yani.
Sonra o bug'a girmeyecek mi mesela?
Yani biri kabul ediyor etmiyor değil aslında. Biri talep ediyor, diğeri kabul edip etmiyor. Yani tabii.
Sen tekrar istek göndermen gerekecek öbür türlü. O da saçmalık olur.
Bunu da konuşabilirsin zaten. Kabul etsen iyi olur falan.
Aynen.
<laughs> O artık ikisi arasında olan mevzu.
<laughs> Bu bana lazım olacak ileride.
Benim de aklıma ilk şey gelmiş. Mesela anlık bir şeyler gönderiyorsunuz ya, tek açımlık fotoğraf.
Ne gönderiyoruz? Ha pardon.
Ya bu arada şöyle bir şey var zaten. Herkes bilir bunu. İnternette kaybolma diye bir şey yok.
Evet ama işte ona
Evet yok.
Yani sildiğimiz mailler, sildiğimiz fotoğraflar, Instagram'a yükleyip sildiğimiz hepsi bir yerde bir serverda kalıyor.
erişebilmek için de böyle...
Bir şey diyeceğim.
Önemli olan ona kimin erişebileceği.
Bu Snapchat'te de vardı ya bu mevzu.
Tamam da şey değilsen.
Snapchat'te işte screenshot alamıyordun o fotoğrafı hemen ama onun da bug'ını bulmuşlardı.
Evet.
İnsanlar alıyorlardı screenshot bildirim gitmeden.
Ekran kaydı alınca gitmiyordu bildirim.
Hani.
Instagram'da da işte yine şey var. Tekrar oynatmalı ya da tek seferli gönderme var.
Evet.
WhatsApp'ta var mı bilmiyorum.
Var.
WhatsApp'ta
WhatsApp'ta da var.
WhatsApp'ta
da var abi.
Orada da var.
da var.
Ha.
Mailin çok kullanıyor mesela.
Evet.
Sürekli bize fotoğraf atarken <laughs> Hayır hayır.
Yanlış anlaşılmasın bu arada.
Bizim gruba fotoğraf atarken tek seferlik atıyor. Ne yapacaksam sanki.
Eli öyle alışmış. <laughs>
Aynen öyle, alışkanlıkta.
Bu mailin son programı herhalde. <laughs>
<laughs> Oldu, iyi günler.
<laughs> Yani erkek arkadaşınız veya kız arkadaşınızı atsanız da bir yerlerde duruyor.
Evet, bir yerlerde.
Tamam da şöyle, yani Avrupa vatandaşı değilsen ve FBI seni araştıracak kadar önemli bir davaya kurban gitmediysen kimse o fotoğraflara bakmıyordur
Duruyor.
Tabii canım.
yani.
Ay, sonuçta hani gitmeyeceğini bilmemiz önemli bence.
Ama evet, ama bundan sonra 10 sene sonra önemli biri olmayacağın ne malum.
Kim bilir kaç tane fotoğraf var öyle.
Ben hep ona güveniyorum zaten.
Ya benimkini ne yapacak diye.
Ya atarken değil. <laughs>
Ne?
Karıştırma lütfen.
Hadi Melih sen seç, hangisini çekeyim?
Zaten iki tane kağıt.
Beyaz olanı.
Turuncu olan?
<laughs>
<laughs> Siyah daha iyi ama <laughs> turuncu seçildi.
Bunu anlatmayacağız. Google, Türkiye ve dünya genelinde internette en çok arananları açıklamış.
Harika bir konuyla geldik
Aa, çok severim bu listeleri.
Evet.
size.
Şimdi 16 Nisan ve 23 Nisan tarihleri aralığında, tarih önemli, bilerek çalışarak geldik.
Tarih önemli bu arada.
Bu tarihler aralığında Türkiye ve dünya genelinde en çok arananları paylaşmış Google.
Tahmin mi edeceğiz?
Tahmin, Türkiye'de sizce 16 Nisan 23 Nisan tarihleri arasında en çok ne aranmış?
Yes.
16 Nisan 23 Nisan Atatürk stok görsel falan <laughs> gibi bir şey.
Ya herkes sosyal medya uzmanı bu ülkede.
<laughs> Allah Allah.
<laughs> Atatürk stok görsel yazacak ama yani.
Şey, filigransız. <laughs>
Ya <laughs> biraz.
Seçimle ilgili bir şey araştırılmış olabilir. Siyasi bir şey
Mantıklı.
Evet,
olabilir.
Başka?
siyasilerin mutlaka bir şey olmuştur.
Evet.
Ben o tarihlerde izinliydim, o yüzden hakim değilim
Depremle ilgili.
<laughs> Türkiye'de değildi de Çağrı, o yüzden <laughs> piyasaya hakim değil.
piyasaya. Tam benim tarihleri almışlar.
Evet.
O zaman birinciyi söyleyeyim mi?
Söyle.
Ha, onlar tahmin etmiyor mu?
Depremle ilgilidir o.
Birinci sırada Türkiye'de Kadir Gecesi mesajları aratılmış en çok.
Hadi canım.
Evet.
Evet, en çok insanlar Kadir Gecesi mesajlarını merak etmiş yani. İkinci sırada da bu ara <laughs> yeni bir gündem var Türkiye'de, bilmiyorum Twitter'da karşınıza çıkıyor mu ama Metin Güneş Sürekli aratılıyor.
Yok.
Ha şu şey Sedat Peker gibi yeni birisi
Ha,
Evet.
çıktı.
ha, ha.
Evet, o konu.
İkinci
Adını bilmiyordum ama tahmin
Ben
sırada o var.
ettim Twitter'da.
de adını bilmiyordum.
Üçte zaten onun ana konusu olan şu günlerde özellikle Rabia Naz var. Dörtte ise <laughs> yine garip erkekler maalesef. <laughs> Nenad Bjelica, ismini de okuyamıyorum.
Bjelica.
Bjelica var.
Kim o?
Trabzonspor'un teknik direktörü.
Trabzonspor'un teknik direktörü oldu.
Evet.
Evet.
Hmm.
Yeni oldu.
Evet. Yeni oldu.
Onu aratıyorlarmış. Bir de Muhammed Yakut kimdir demişler. İşte Deliler Delisi diye YouTube kanalı olan.
Bu da bizim adam.
Peki şu an uçuruma şok olacaksınız aradaki. Belki de olmayacaksınız.
Dünyada aratılan şeyler.
Aynen. Dünyada sizce en çok ne yaratılmıştır?
O tarihler arasında.
Evet.
Evet.
Ben dünyada değildim falan diye. <laughs>
Yani şöyle, dünyada en çok aratılan bu dönemde kriket maçları, turnuvaları var. Bunun sonuçları <laughs> aratılmış dünyada en çok gerçekten.
Çok moralim bozuluyor ya.
Evet.
Dur dur, daha neler var.
İkinci sırada piyango sonuçları var. Üçte de NBA turnuvaları aratılmış.
Playoff'lar.
Böyle bir uçurum var yani.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Güzel.
Daha makul Türkiye'ye göre en azından.
Türkiye net daha iyi falan diyor.
Kriket de dünyanın en sıkıcı sporlarından biridir bu arada yani.
Bence de, bence de.
İnsanların derdim yok dedirtmiyor mu size ya?
Aynen.
Yok evet yok dertleri.
İşte dertsizlik, ülkem bir ara bağırıyordu ya, dertsiz bunlar falan diye, gerçekten öyle.
<laughs> Dersiz. Şey oldu işte Fransa'da trende gazete vardı.
Nerede?
Eşim
<laughs>
Eşim işte böyle Fransızca öğrendiği için ona da pratik olsun diye aldı okuyor falan böyle. Bir tane koyun görseli koymuşlar. Altındaki haberi çevirdi şey diyor. Bir koyun bayat ekmek yediği için öldü falan <laughs> diye öyle haber yapmışlar.
İlk sayfada mı?
<laughs> Yok ikinci sayfada falan fotoğrafını da çektim paylaşacağım Instagram'da takip etmeyi unutmayın.
Ana,
Çağrı Hoca.
<laughs>
Bir tane köpek videosu var ya, al bismillah diye böyle pastane açıyor.
Dersizlik.
Abi bir dakika, tamam bir dakika sabret abi. Tamam, bu hayvancağız doyacak. Al bismillah.
LinkedIn Türkiye'de kariyer gelişimi için en iyi 15 şirketi belirledi.
Hemen Çağrı abiden birinci tahmin etmesini isteyeceğim.
Türk şirketleri mi bunlar?
Evet. Yani Türk şirketleri değil ama Türkiye'de de
Ha,
Şey,
bulunan, aktif bulunan şirketler.
şirketler.
Evet.
Bir yerde mutlaka Koç geçer diye düşünüyorum.
İlk 5'te bile yok.
Hadi canım.
Yok.
Aa, bankalardan biri olabilir.
Var.
Bir de yeni nesil bir şirket vardır mutlaka.
Var gibi, evet.
Kariyer gelişimi için derken
Kariyer gelişimi için ama en iyi şirketler değil. Hatta LinkedIn'de kontrol
Oraya girince mesela iyi yerlere geliyorsun artık.
geliyorsun gibi
kesin.
Aynen aynen.
Kontrol edin, LinkedIn'de bu şirketlerin hesabına girdiğinizde kariyer gelişimi listeleri sırasında şuncu sırada falan diye bir ibare çıkıyor
Yazıyor.
yazıyor.
artık şu an. Çok havalı.
Vay çok havalı.
İnşallah ikas da bir gün bu
Bayağı iyiymiş.
İleride evet. İkas.
listelerde bir de. Evet.
Peki ilk <laughs>
Pardon orada varmış.
<laughs> Çok heyecanlandım.
Çok merak ettim.
5'ten başlıyorum.
Beşten başla.
İş Bankası.
İşte.
Evet.
Hmm.
Bank.
Biz de iş kulelerindeyiz. <laughs> O zaman olur bence falan diye. <laughs> Çok alakasız vallahi.
Bence biz de dahiliz buna falan.
<laughs> Aynen. Biz de sayılırız.
4'te Türk Hava Yolları var.
Aa doğru ya nasıl aklıma gelmedi aynen.
Aa güzel.
3'te yabancı yeni nesil mi bilmiyorum ama Procter and Gamble diye bir şirket.
P&G.
Evet.
P&G.
Mutlaka olur evet.
P&G mi?
Hmm.
Evet.
Aa, P&G'nin açılımını şu an öğrendim.
Hmm.
<laughs>
2'de <laughs> PepsiCo var. 2'de.
Okey.
Ben PepsiCo diyecektim ya. Keşke
Aynen
Gerçekten mi?
deseydim.
kanka.
Vallahi diyecektim bu arada.
Benim de aklıma Coca-Cola gelmişti.
Sadece PepsiCo ile ilgili geçen gün kötü bir haber gördüm. Neyse.
Çalışanların kariyerlerini büyük ölçüde geliştirmesini kesin olduğu en büyük şirket ise Sabancı Holding'miş.
Vay. O da bizim karşımızda falan diye. <laughs> İlla bağlıyorum bir şekilde.
Biz var ya şu kattayız. Sen yakında lokasyon.
<laughs> Şey, Pepsi bizim buzdolabında da var. <laughs>
Benim klima iklim falan.
Bugün formundasın ya.
<laughs>
Kafamda tam oturtamadım ben şu an mevzuyu. Ben oraya girdim stajyer olarak. 3 senede 4 senede böyle yani öyle bir kariyer yolculuğu mu var çalışan insanların?
Ya seni kariyer olarak geliştiriyor.
İçten ayrı ha.
Orada da olabilir, başka yere de geçebilirsin oradan ama orada
Başka yerde de olur.
Okey.
başlamışsın.
Evet.
Okey. Orada başlamışım.
Ya da.
Orada bir yükselme şeyi yaşamışım.
En iyi kariyer gelişim grafiklerini ölçmüşler aslında. Kim girip orada yükselebiliyor, kim ona öyle bir fırsatlar bulabiliyor aslında.
Evet.
Olabiliyor.
Veya senin kariyerin geleceğinde sana daha iyi fırsatlar açıyor.
Kurumsallarda şöyle bir dinozor düşüncesi var maalesef. O yüzden startuplarda yükselmesi, kariyer yapması bir tık daha kolay diyor insanlar genelde. Koltuk sevdası çok oluyor. Kökleşmiş kurumsal şirketlerde. İşte bir menajeri mesela sen de menajer adayısın diyelim. Onun bir altındasın, expertsın. Menajer zaten 10 sene boyunca o koltuktan ayrılmadığı için sen bir türlü menajer olamıyorsun.
Ya emekli olmasını ya ölmesini bekliyorsun.
Ve aynen böyle bir sorun varken Sabancı gibi köklü bir yerde böyle bir şeyin olması güzel bir durum
İlk
Evet.
bence.
5'teki bütün şirketler köklü demek ki.
Koç da o yüzden olmayabilir bu arada. Belki de orada uzun süre duruyorlardır
Ama işte orada yine bence
Doğru.
yöneticiler.
hata baktığımız bir yer var. Bu illa orada yükseleceksin demek değil. Şimdi mesela atıyorum ben İKAS'a girmedim hayatımda ilk defa.
Evet.
Bir sürü yerde çalıştım.
Evet.
Ama günün sonunda hepsinden bir şeyler öğrendim ve bugün buradayım. Şimdi aslında ben hiçbir zaman bulunduğum yerde yükselme temelli olarak ilerlemedim. Her yerden fazlasını almaya çalıştım.
Evet.
Şimdi atıyorum sen Sabancı'ya girdiğinde orada illa bir pozisyona gelmek zorunda değilsin.
Evet.
Ama kariyerin için çok iyi bir noktaya gelirsin. İşle ilgili çok bilgi edinirsin.
Evet.
Ve daha iyi bir şirkette belki daha iyi bir konuma gelirsin. Buradaki temel prensip şey değil mesela Sabancı'dan çıkıp PepsiCo'ya gitmek değil. Hani anladın mı? Belki başka bir startup'a gideceksin ama çok iyi bir konumda
Evet de
Belki kendi işini de kurabilirsin.
gideceksin. Belki öyle bir şey yapacaksın.
tamam sen gittikten sonra kalan şirketin başarısı oluyor zaten.
Başarılı olursun.
Sabancı dışarıdan adam aldığında Sabancı'nın bir başarısı olmuyor ki.
Sen anladın değil mi abi?
Hı.
Onlar da anlamıştır o zaman.
Okey.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Çağrı.
Yani aslında çok basit ve şu an anlatamıyorum yani.
Abi iyi misin?
Benim anlık mı?
Abi 2'de yılını İsviçre'ye gitti geldi.
Sen şimdi
Nereden döndüm tarzı bir bakış aldım.
Oğlum cennetten düştüm yere bak, yine
<laughs>
Tamam boş, tamam.
kağıthaneye geldik falan.
Abi biz bunu çıkışta konuşuruz.
<laughs>
Tamam ben anladım. Ben seni demek istediğini anladım.
sen anladın değil mi abi ya? Çok zor bir şey değil aslında.
Aynen kanka.
Bence Çağrı abi anlamadı ama sen uzatma diye.
Hayır.
<laughs>
Çağrı abinin bize yurt dışından inanılmaz anlatmak istediği bir anısı var mı? Ben çok merak ettim.
Yok. <laughs>
<laughs> Hiç mi yok böyle Parisli kedi falan?
Paylaştım onu işte Instagram'da. <laughs>
Yine Instagram hesabını alta yazabilirsiniz.
Ha, takip etmek istemiyorsanız Soner şuraya koymaz. <laughs>
Çünkü hiçbir şey koymuyor.
Niye beni öyle tanıtıyorsunuz ki izleyicilerimize?
Çünkü koymuyorsun.
Yani sen ilk programda hiç sesimi almadın.
Ben bir şey söyleyeceğim. Ne istediğinizde koymadım.
Sesim yok böyle video yayınlayamadık.
Geçen videoda Ömür diyor ki şuradan izleyebilirsiniz, gösteriyor, hiçbir şey yok orada.
Oradan izleyemiyoruz çünkü öyle bir verme yok. Öyle bir şey veremem oradan başka bir YouTube kanalının kartını.
Başkası olsa verirdi, hadi bakalım. <laughs>
Kart eklenebilir.
Ki onu onun yapması lazım. Benim içeriden yaptığım bir şey değil.
Evet.
Ben ne istediğinizde koymadım cidden soruyorum.
Sesimi almadın ilk program.
O gerçekten
İlken bir kere şey demişti. Çocukluk fotoğrafım mı ne demişti.
atmadı.
So istemedi. Neyse editlerken istemezse gökten vahim inecek bana Soner şu an edit yapıyor diye.
Nasıl ama ben Soner haklı.
Yapıyorum ama biliyorsun.
Hayır. Hayır, bir de şey koymamışsın.
Ne?
Arkaya cırcır böceği sesi
Böcek.
Onu bilerek koymadım işte.
koyalım dedik.
Hani
Mailin cır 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 yapıyor kendisi.
o da
Işığımız gitti.
<laughs> Işık da gitti.
<laughs>
her şey gibi ya. Her şey o kadar kötü gidiyor ki.
Teşekkür ederiz.
Kapat abi programı da, Allah kahretsin ya.